Evet, Ayhan Bey hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Çağatay Bey.
Evet, şimdi sen bize bel fıtığı ameliyatı oldun, değil mi?
Evet hocam.
Bize kısaca hikayeni anlatır mısın? Nereden geliyorsun? Nasıl geldin? Ne zaman geldin? Ve bu süreç nasıl geçti? Kısaca.
Hocam tavsiye üzerine sizin yanınıza geldim.
Hı hı.
Bir salı günüydü.
Evet.
Tomografimi, MR'ımı çektirdiniz.
Evet.
Ameliyat kararı verdiniz. Ben de hemen memnuniyetle karşıladım. Çarşamba günü ameliyatım oldum ve Hollanda'dan geldim. Şu anda da cumartesi günü tekrar uçup memleketime gidiyorum.
Hollanda'ya gidiyorsun.
Aynen o şekilde.
Peki bana geldiğinde nasıldın? Şimdi nasılsın?
Çok ağrım vardı. Şu anda çok rahatım. Sol ayağımı hissetmiyordum. Şu anda uçuyor gibiyim.
Ne güzel. Hiçbir ağrın kalmadı.
Hiçbir ağrım kalmadı hocam.
Süper. Peki Hollanda'da seni ameliyat edemediler galiba.
Etmediler, istemediler.
Bir şekilde, evet, bir şekilde başka tedavi yöntemleri uyguladılar ama sen hiç fayda gördün mü bunlardan?
Aynen. Bu zamana kadar görmedik. Zaten o amaçla size geldim.
Evet.
Ve amacıma da ulaştım gibi geliyor.
Tabii ki ulaştınız. Şimdi Ayhan Bey bize Hollanda'dan Amsterdam yok, Alkmaar'dan geliyor.
Alkmaar.
Uzun zamandır böyle bel fıtığı ve buna bağlı bacak ağrısı çekiyordu. Yürüyemiyordu. Ayağında uyuşmalar, keçeleşmeler, sıkıntılar vardı.
Evet.
Biz onu salı günü gördük. Çarşamba günü ameliyatını yaptık, değil mi?
Evet.
Perşembe taburcu ettik. Bugün cumartesi. Hollanda'ya saat kaçta uçağın?
5.30.
5.30'da uçağına gönderiyoruz. Bir yürür müsün? Bir görelim mi senin şu sağlıklı halini?
Tabii ki. Şu şekilde dimdik yürüyebilirim.
Şöyle bir, evet, hem dik hem ağrısız.
Aynen bu şekilde.
Peki, gel bakalım tekrar.
Şükürler olsun Allah'ıma ya.
Çok güzel.
Gerçekten.
Allah razı olsun.
Evet, mikro cerrahi yöntemiyle dikişsiz, böyle hızla normal hayata yolculuk edebilecek düzeye getirdiğimiz bir ameliyat yapıyoruz. Gelmiş geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Elinize ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.